Dünya bor lideri Eti Maden, kalite, inovasyon ve sürdürülebilirlik vizyonuyla faaliyetlerini sürdürüyor, yaşam için borun geleceğini tasarlıyor. Dünya bor rezervlerinin yüzde yetmiş üçüne sahip olan Türkiye, tüm dünyaya yüzlerce yıl yetecek kadar bor kaynağını elinde bulunduruyor. Türkiye'de Eskişehir Kırka, Kütahya Emet, Balıkesir Bigadiç, Bursa Kestelek'i kapsayan bölgede yoğun olarak bulunan borun çıkarılması ve işlenmesini sağlayan Eti Maden, ürün çeşitliliğini her geçen gün artırarak borun kullanım alanlarını genişletiyor, Türkiye'nin dünyadaki konumunun güçlenmesine yardımcı oluyor. bin dokuz yüz elli sekiz yılında kurulan Emet Bor İşletme Müdürlüğü, bor üretiminde entegre tesislere sahip olup Hisarcık ve Espe olmak üzere iki açık ocaktan kolemanit cevheri üretimi sağlıyor. Dünyanın en büyük ve en önemli kolemanit rezervleri olan Hisarcık Espe formasyonu, dünya rezervlerinin yaklaşık yüzde kırkını oluştururken, Türkiye'deki rezervlerin ise yüzde elli beşini oluşturuyor. Açık ocaklardan çıkarılan kolemanit cevheri fiziksel zenginleştirme için konsantratörlere besleniyor ve üretilen konsantre kolemanit kurum bünyesinde bulunan değirmenlerde öğütülüyor. Öğütülmüş kolemanit, reaksiyon, filtrasyon, kristalizasyon ve kurutma işleminden geçerek bor içerikli ürünlerin üretilmesinde oldukça önemli olan borik asite dönüştürülüyor. Yapılan yatırımlarla iki bin on bir yılında ikinci borik asit tesisini ve iki bin on dört yılında özel spekli ürünlerin üretildiği çok amaçlı borik asit tesisini devreye alan Emet Bor İşletme Müdürlüğü, yıllık borik asit üretim kapasitesini iki yüz doksan bin tona çıkararak borik asit taleplerini en verimli şekilde karşılıyor. Uluslararası kalite standartlarında akrediteli laboratuvarlarda Ar-Ge çalışmaları yürütüyor ve üretim prosesleri geliştirilerek bor mineralleri en efektif yöntemlerle değerlendiriliyor. bin altı yüz otuz sekiz hektar toplam yerleşim alanı üzerine kurulu tesisleri, bin beş yüze yakın nitelikli ve yenilikçi personeliyle Emet Bor İşletme Müdürlüğü, madencilik, kimya ve lojistik faaliyetlerinde son teknolojiyi ve inovasyonu tüm süreçlerine dahil ediyor, müşterilerine yüksek kalitede ürünler sunuyor. İş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemi, kalite, çevre ve enerji belgelerine sahip Emet Bor İşletme Müdürlüğü, akrediteli laboratuvarlarında gerçekleştirdiği projeler ve etkinliklerde çevre bilincini ön planda tutuyor, mevcut açık ocakların çevresinde yürüttüğü ağaçlandırma çalışmalarıyla doğanın ve doğal hayatın korunmasına yardımcı oluyor.
Kalite, inovasyon ve sürdürülebilirlik yaklaşımıyla Eti Maden, faaliyetlerini çevre ve insan odaklı sürdürürken tüm paydaşlarına, ülke ve dünya ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyor. Gelecek Bor'da, Bor Eti Maden'de.